Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın güzeli Afra Saraçoğlu'ndan işte maçtan yeni görüntüler geldi. Anında sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Maçtan Afra Saraçoğlu'nun güzel bir fotoğrafı arkadaşlar. Galatasaray ve Fenerbahçe maçını izlemeye gitmiş Yalı Çapkını'nın güzel oyuncusu. Sıcak sıcağına o görüntüleri de sizlere aktarıyorum. İşte yeni görüntüler zaten gelirse anında sizler için paylaşacağım arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey, hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Bizi takipte kalın ki tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olun. Bütün paylaşımlardan anında ilk siz haberdar olacaksınız.